Selam. Merhabalar. Yine müthiş enerjik girişimle girdim. Başak da şok oldu, bakıyor şu an kameralara.
Evet, o gün şey geldi aklıma ya. Hasır burgere girerken şey diye girdin ya.
Ha.
Selam diye. <laughs> Ondan sonra adam şey dedi. Aleyküm selam.
Arkadaşlar Türk mekanlarına selam vererek giriyoruz ki Türk olduğumuz anlaşılsın. Bize Almanca konuşmasınlar. <laughs> Baktık selamı bön bön bakıyorlar. Anlıyoruz ki Türkçe bilmiyorlar.
Evet.
Bence çok güzel taktik.
Bugün ne yapıyoruz? Türk marketine gidiyoruz şu anda.
Neden? Neden? Çünkü memleket burnumuzda tüttü. Nem çok fazla. Kapalı hava ama gerçekten ciddi bir sıcak var.
Ay burada gerçekten insan ıslak terliyor ya.
Evet.
Şimdi biz neden Türk markete gidiyoruz? Ne yapmak istemekteyiz? Nereye varmak istemekteyiz? Ee, Türk marketten alacağımız ürünlerin aynısını, yani aynısını değil tabii ki ikamesini, benzer ürünlerin farklı markalarını da diyebilirim. Ee, gideceğiz. Alman marketinden de alacağız. Böylece <laughs> Alman market ve Türk market arasında fiyat karşılaştırması yapacağız. Bakalım Türk Türk'ü gurbette mi buluyor yoksa başka yerde mi buluyor diye peynir özlemi yaşıyoruz burada.
Beyaz peynir aslında. Peynir çok fazla var ama tabii biraz şey, çok çeşitli denemek lazım. Pek de ben kokulu peynir, öyle baharatlı peynir, onlu peynir, bunlu peynir sevmiyorum.
Evet.
Düz, aslında böreklik dediğimiz dandik Türkiye'deki beyaz peyniri seviyorum. Ama bakalım burada bulabilecek miyiz bunu? Şu an ne kadar başarısız olduk Alman marketlerinde. Ve evet geldik.
Evet.
International Supermarket.
Aa, bura. Tamam, o zaman döndürüyorum. Ve adresimiz şimdilik burası.
Tekel Shop da var. Evet, alışverişimizi sonlandırdık. Çok fazla burada da beyaz peynir seçeneği vardı. Yağlı, yağsız, yarım yağlı, tam yağlı, az yağlı, orta yağlı, tuzlu, tuzsuz, onlu bunlu çok fazla seçenek vardı. Bir tane tercih ettik. Aldık, bakalım göreceğiz. Ortalama yağlı diyelim. Tercih ettiğimiz yüzde altmış yağlıydı değil mi?
Ortalama değil ya. Bence çok yağlı ya. Biz o kadar yağlı peynir mi yiyormuşuz yani?
Çok yağlı ama yağsız olan da yüzde kırk beşti. Bir de bunun tam yağlısı vardı, yani yüzde yüzü yağ. O zaten tereyağı olmuyor mu? Biz anlamadık onu. Ee, onun için tereyağı almadık. Bakalım beyaz peynir kullanacağız. Şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Aldıklarımızı gösteririz. Çok çok pahalı değil fiyatlar normal bir marketten. Ve nereden baksanız tüm Türk e, gıda şeyi var.
Ay hem de membahı yani. Bak ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi bu adamlar kurulu düzen falan filan diyor ya Türkiye'de röportajlarda falan. Yani o kadar haklılar ki gelip oraya hani mağduriyetin içinde yaşamıyorlar ve burada hani biz kaç günlük aslında bir alışveriş yaptık ve otuz dört nokta elli dört euro tuttu.
Bunun içinde et falan da var bu arada.
Gel.
Bayağı sebze meyve de neredeyse tamamı Türkiye'den gelmiş. Bayağı güzel sebze meyveler vardı. Maydanoz, çok kaliteli bir maydanoz aldık.
Yani ya ben Türkiye'de böyle bir domates yemedim ya, bu Türk markette görünen gibi, yani böyle küçük küçük çeri çok güzel dalından falan, o kadar sinirleniyorum ki böyle şeyleri görünce.
Kayısı bayağı güzel gözüküyordu. Malatya'dan gelmiş kayısı. Düşünün, Malatya'dan kalkmış Berlin'e gelmiş kayısı. Ve bizim evimize gidiyor şu anda.
Evet abi yani <laughs> farklı pencerelerden bakıyoruz şu anda ama yani ben biraz sinirliyim açıkçası.
Çok heyecanlıyım o kayısı yemek için. Arkadaşlar tırnak pide aldık. Türkiye'de tırnak pideyi kebapçıdan alıyorsunuz. Burada marketten aldık. Neler aldığımızdan biraz bahsedecek olursak. Öncelikle burada diğer marketlerde vardı ama Başak bunu çok beğendi. Maydanoz aldık. sıfır doksan dokuzdu maydanoz, ben de hatırlıyorum.
Maydanozum. Aynen.
bir yirmi dokuz aldık.
Aynen.
Köy biberi. Türkiye'den gelen bir köy biberi. Malatya'dan gelen kayısı. sıfır doksan altı verdik. Ne kadarına? üç yüz elli gram yaklaşık. Özel fiyatlı indirimden çeçil peyniri aldık. bir doksan dokuz euro. Türkiye'de üretilmiş. En ilgincime giden şu. Bunu hemen videoyu çekelim ve dolabımıza atalım. Yarım kilo kıyma dört altmış. Yeşil elma, bu herhalde biraz pahalı olan şeylerden biri olabilir.
Evet.
bir kilosu iki yetmiş bir euro. yüzde altmış yağlı beyaz peynir. Deneyeceğiz. Çok fazla marka var burada. Biz neyi tercih ettik? Sütüm.
Sütüm. Fiyatı üç doksan dokuzmuş.
Koyalım, sütüm reklamı olsun.
Sütüm reklam olmasın be.
<laughs> Ama her şeyde sütüm tercih etmişiz. Yoğurt. Bu ne? Bu da sütüm. bir kilogram yoğurt.
bir seksen dokuz fiyatı.
Çok iyi.
Çok iyi.
Kaşarımız var. Burada sütüm <laughs> tercih etmedik. Süt diyarını tercih ettik ama ilginç bir şekilde Danimarka üretimi. Türk üretimi değil.
Fiyat, fiyatını söylüyorum, altı elli dokuz.
Deneyeceğiz. Bu biraz pahalıydı. Kaşar peyniri pahalı. Diğer peynirler oranla da pahalı.
Bence şey, kaşar peyniri burada üretilme ya da böyle ne bileyim normal marketlerde satılmadığı için pahalı bir şey. Yani zaten bence burada kaşar peynir aramazsınız. O kadar çok şey var ki seçenek.
Evet, çok peynir var. Zeytinyağımızı aldık. Olmazsa olmaz, sanki burada yokmuş gibi gittik Tariş, yine Türkiye'den gelen zeytinyağını aldık. Neden? Çünkü zeytini güzeldir Türkiye'nin.
<laughs> altı
Zeytin ağaçlarımıza sahip çıkalım.
Evet, burada da altı yirmi dokuz verdik.
Kaç para verdik? Düşünün, şu kadar şey bu kadar şeyle aynı neredeyse. Onun için zeytin ağaçlarımıza sahip çıkalım arkadaşlar lütfen. En özlediğim şey çay. Sallama aldık. Şimdilik bir demliğimiz yok. Umarım yakın dönemde bir demlik de alacağız. Sallama çayla böyle sallaya sallaya idare edeceğiz.
bir kırk dokuz fiyatı.
Pahalı bence. Pahalı.
Bence pahalı değil ya.
Bir de beni en çok heyecanlandıran şey, bakın tırnak pide bulduk. Tırnak pide aldık marketten. Bunu böleceğiz, dipfrize atacağız. Sonra mikrodalgada, fırında artık ekmek kızartma alabilirsek ekmek kızartmada çözdürüp çözdürüp yiyeceğiz. Çok hoşuma gitti.
Ee, özet geçmek gerekirse market bir de yakın. O hoşuma gitti. Yürüyerek hemen on dakikada mı gittik aşağı yukarı?
Öyle bir şeyde gittik. Bu arada pidenin de fiyatı bir altmış. Yani aslında şöyle, burada böyle komple e, masadaki ürünler otuz dört elli dört euro tuttu. Bence fiyat çok iyi.
Hiç fena değil.
Yani hani zaten Türkiye ile karşılaştırmıyorum. E, bence şu on sekiz ile çarpma fikrinden vazgeçtiğimiz durumda daha da mutlu olacağız.
Vazgeçmek lazım.
O zaman batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı derelilerin. Nasıl?
Hayda vay anasını be.
Of, çok iyi be.
Burada kameraya hemen girmek istiyorum. Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Başarılı buldum. Ve hemen çıkıyorum kameradan.
Videoyu beğendiyseniz like etmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde bize destek oluyorsunuz. Yani bunu bilin, destek olduğunuzu bilerek abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.